Herkese kolay gelsin. Kanvas iş modelini kısaca günümüz iş dünyasında bir iş fikrini ya da mevcutta halihazırda işleyen bir şirketi en yalın haliyle tanımaya yarayan bir analiz türü olarak ele alabiliriz. Kanvas iş planı özellikle genç girişimciler arasında bir iş fikrini hayata geçirmeden önce tüm süreci çok yönlü olarak ortaya koymanın en basit formülü olarak görünmekte. Neler var bu analizde derseniz ilk çıkış noktamız değer önerisi kısmı. Burada müşterimizin hangi sorununu çözmesine yardımcı olduğumuzu ortaya koyuyoruz. Ardından bu değeri hangi müşteri sınıflarına sunduğumuzu belirliyoruz. Daha sonra bu müşteri sınıfları ile ne tür ilişkiler kurduğumuz ve hemen sonra da hangi kanalları bu müşteri grubuna ulaşmada kullandığımız aşamaları var. Ardından değer önerimizin hangi temel etkinliğimizden kaynaklandığını ve bu yönde hangi temel kaynakları kullanmamız gerektiğini belirliyoruz. Sonrasında da bu süreçte temel ortaklarımızın kimler olduğunu, yaratılan değerin maliyet yapısını ve müşterilerden nasıl gelir yarattığımızı netleştirerek Canvas'ı tamamlıyoruz. İster startup olsun, isterse de yılların firması olsun, tüm şirketler için Canvas'ı rahatlıkla kullanabiliriz. Bundan sonraki paylaşımım satışta C R M kullanımı konusunda olacak. Daha fazlası için Barış Hazer YouTube sayfasını takip edebilirsiniz. Hepimize mutlu çalışmalar.